Herkes haddini bilmeli. Güçlü, kudretli ve kuvvetli bir partinin il başkanı 3 hafta önce bölgemizin önde gelen 3 iş adamı ve Dalaman Belediyesi'nin üst düzey yöneticilerinden biriyle bir araya geldi. Bu iş adamlarından biri betoncu, diğeri bayiler zinciri ve otomotiv sektörünün patronu. Üçüncüsü de emlak ve inşaat sektöründe faaliyet gösteren efendilerden biri. Bu dört efendi Akyaka Garden'da yanlarına bahsettiğim Dalaman Belediyesi'nin üst düzey yöneticisini de alıp kafa kafaya verdiler. Bu efendilerin bir araya geliş amaçları bizim meşhur belediye üst düzey yöneticisini belediye başkanı yapmak. Sonra da bu yöneticiyi kendi yüce menfaatleri doğrultusunda posasını çıkarıncaya kadar kullanmak. Belediyemizin üst düzey yöneticisi maşa olarak kullanılmaya dünden razı. Yani alan razı, satan razı. Ortada çulunu yırtar bizim tazı. Kendilerine ait olanları alıp satsalar bana ne der geçerim. Burnumu bile sokmam. Fakat satılan Dalaman'ın geleceği. Dalaman'da yaşayan 40 bin insanın hakkı, hukuku. Onun için ortada çulumu yırtıyorum. Efendiler ortak köleliklerine aldıkları belediye üst düzey yöneticisine biz seni belediye başkanı yapacağız. Senin seçilmen için her türlü desteği vereceğiz. Ne gerekiyorsa yapacağız deyince bizimkinin yelkenleri hemen ıslanmış. Bodozlama dalmış. Orada oturanların ne vatan umurlarında ne de Dalaman. Yaşasın âli menfaatlerimiz. Dalaman Belediye Başkanı Sedat Yılmaz da bunu duyar duymaz geçen hafta belediye meclisi toplantısında üst düzey yetkilinin bütün yetkilerini elinden aldı. Üst düzey yetkili birden üst düzey yetkisiz oluverdi. Yetkisizleşen üst düzey yetkili bunu görünce aynı toplantıda Dalaman Belediye Başkanı Sedat Yılmaz'a ben istifa ediyorum deyip toplantıdan çıkmış. Ama efendileri ortak kölelerinin istifasına sen imza yetkin olmasa da devam et deyip engel olmuşlar. Bizim yetkisiz üst düzey yönetici efendilerine emredersiniz deyip kendine gelmek için senelik izne ayrılmış. Kudret sahibi partinin sorumsuz il başkanı. Şimdi sana soruyorum. Akkaya Garden'da kafa kafaya verdiğin efendiler kimler? Sakın yok deme. Görüştüğün efendilerin ve ortak kölenizin kim olduğunu şimdilik açıklamıyorum. Zamanı gelince onu da açıklayacağım. Sana da Muğla genelinde iki beci diyorlar. İki bede dönderdiğin oyunları bana ortaya koydurtma.
Ve siz Dalaman'ın saygın efendileri, sizin daha başka ne yaptığınızı, iş hayatınızda ne tür usulsüzlüklerin içinde olduğunuzu, ertelenen cezalarınızı bilgi ve belgeleri ile biliyoruz. Bu söylediklerim en küçükleri, büyükleri ana kasada. O kasayı bize açtırmayın. Haber 48 olarak Yılmaz takipçiniziz. Tapanız yiyorsa kendiniz aday olun. Olamıyorsanız maşalarla meşgul olmayın. Dalaman'ın tekerinin altında ezip Dalaman'ı bitirmeye çalışmayın. O tekere öyle bir çomak sokarım ki ne olduğunuzu anlayamazsınız. Anlamayı bırakın, insan içine çıkamazsınız. Sizi zırhlı araçlarınızın içerisinde Muğla'ya simsiyah camların arkasından baktırırım. Bazılarınızın 12 Eylül dosyalarını da ortaya döktürtmeyin. Firari dönemlerinizi açıklattırmayın. Öyle bir duruma gelirsiniz ki servetiniz sizi kurtaramaz. Dalaman'a maşa başkan değil, beyni ve vicdanı hür, ilçenin geleceğine kellesini koyacak başkan lazım. Karışmayın, karıştırmayın. Benden söylemesi.